Merhaba, ben Erdeniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün havacılık tarihinin neredeyselerinden bir diğerine bakmak istiyorum. Bugünkü uçağımız var olan, uzun yıllar hizmet vermiş bir uçağın, oldukça gelişim vaat eden ama iptal edilen bir versiyonu. Y A yedi F. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri havacılık sanayi, özellikle de ülkenin kendi tercih ettiği uçaklara baktığımızda, akla sofistike ama aynı zamanda çok da ucuz olmayan çözümleri getiriyor. Zaman zaman bu normun dışına çıkmaya çalışan üreticiler olmadı değil. Örneğin Northrop'un F beş ailesi gibi. Fakat Amerika genelde bu uçakları daha çok bir ihraç ürünü olarak değerlendirdi genelde. Ya da kendi silahlı kuvvetlerinde aggressor rollerinde değerlendirdi en fazla. Amerika için özellikle de Soğuk Savaş sırasında çok yüksek tehdit ortamında hayatta kalıp görevini de yerine getirebilecek performansa sahip uçaklar edinmek önemliydi. Bu tercih bir yandan mantıksız görünmemekle birlikte diğer yandan gittikçe daha karmaşık hale gelen uçaklar süper güç Amerika'nın ekonomisi için bile dikkat çekecek kadar pahalanıyor, bakımları zorlaşıyor, harbe hazırlık seviyelerini yüksek tutmak güçleşiyordu. Ayrıca bir de müttefik ülkeler pazarı vardı. Her müttefik A B D gibi yüksek sayıda karmaşık savaş uçağını alacak ve görevde tutabilecek ekonomiye sahip olamayabiliyordu. Hem illa her rol için sesin bir buçuk iki katı hızlı gidebilen uçaklar şart mıydı? Soğuk Savaş'ın zirve yaptığı seksenli yılların tam ortasında bin dokuz yüz seksen beşte donanma ve deniz piyadeleri Harrier, A dört M, A yedi E ve A altı E ile sesten yavaş olarak yakın destek ve pek çok başka hava yer görevini başarıyla icra ediyordu. Hava kuvvetleri ise hem A on hem de A yedi D ile subsonic yani sesten yavaş hava yer uçaklarına sahipti. Baş düşman Sovyetler Su yirmi beşleri son zamanlarda hizmete almışlardı henüz. Fransızlar da donanmalarında Süper Etendard'dan oldukça memnun görünüyordu. Daha iki üç yıl öncelerine bakarsak Arjantin ve Irak Süper Etendard'la başarılı işler yapmışlardı. Falkland Savaşı'nda Arjantin'in diğer az sayıdaki başarısını da sağladığı uçaklar A dört ve daha şaşırtıcısı M B üç yüz otuz dokuz olmuşlardı. İkisi de yine sesten yavaş uçaklar. Savaşın belki de asıl yıldızı ise İngiliz Kraliyet Donanması'nın Sea Harrier'ları olmuştu. Sesten yavaş olmasına yavaştı ama Arjantin'in mirajlarını başarıyla düşürmesine engel değildi bu anlaşılan. Ama Amerikan Hava Kuvvetleri pek de böyle düşünmüyor gibiydi. A on yeni sayılırdı evet. Ama gel gör ki oldukça yavaştı da. Hava kuvvetlerine göre yavaş demek, ölü demek sayılırdı. Herhangi çatışmada beka kabiliyeti düşük olacaktı. Hava kuvvetleri isterse ses hızını geçebilen bir hava yer uçağı daha istiyordu. Diğer yandan A yedinin üreticisi Vought, Hava kuvvetlerinin de bir versiyonunu kullandığı ve yine sesten yavaş olmakla birlikte A ondan hızlı olan A yedinin eskimeye başladığının, özellikle hava kuvvetlerinin artık daha hızlı uçaklara yönelmek istediğinin farkındaydı da.
A yediyi geliştirirse belki hem hava kuvvetleri ve ulusal hava muhafızlarına, hatta belki de dış müşteriler için de çekici bir ürün ortaya çıkarabilirdi. Ee, bu arada Amerika'nın da hava kuvvetlerinin yanında bir hava kuvvetleri daha var demek mümkün olabilir belki. Ulusal hava muhafızları e, hava kuvvetlerinin biraz daha yedek kuvveti gibi. Her neyse, böylece başladı önce Corsair üç ya da Super Corsair, sonra da prototipleri yapıldığında Y A yedi F olarak bilinen konumuz olan uçağın hikayesi. Corsair ikiyi daha güçlü, daha hızlı, daha gelişmiş sistemlerle donanmış bir hale getirip savaş uçağı ürünlerini canlı tutmak istiyordu Vought sonuçta. Hem Amerikan Hava Kuvvetleri de A ondan daha hızlı bir hava yer uçağı istiyordu zaten. A yedi bazlı olarak geliştirilmiş yeni bir uçak hem masrafları düşük tutabilir, hem hızlıca hizmete alınabilir, hem de hava kuvvetlerinin bu ihtiyacını giderebilirdi. Yine önce Y A yedi F'nin atalarına bir bakmak gerek. A yedi ve az da olsa F sekize. A yedi altmışların sonlarında Amerikan donanmasının hizmetine girdi. A dörtten hafif hava yer uçağı görevini devralacaktı. Genelde donanmayla aynı uçakları kullanan deniz piyadeleri A yedi ile ilgilenmedi. A dördü uzun süre kullanmaya devam edecekti onlar. Hatta kendileri için modernize edilen A dört M versiyonunu en az seksenlerin sonuna kadar kullandılar sanırım. Ama yine de A yedi tek bir iç müşteriyle, yani sadece donanmayla kalmadı. Vietnam Savaşı yıllarında görevde olan Savunma Sekreteri Robert McNamara, Amerika Birleşik Devletleri'nin çılgınca yükselen savunma masraflarını kontrol altına almakta, bunun için de kuvvetler arasında maksimum müşterek ekipman kullanımını zorlamakta kararlıydı. A yedi de tıpkı F dört gibi hem donanma hem de hava kuvvetlerinin kullandığı az sayıda uçaktan biri oldu. A yediler Vietnam'da epey kayıp verdiler ama yine de genel anlamda başarılı oldular diyebiliriz görevlerini icra etmekte. Zira hafif hücum uçağı sınıflandırmasına meydan okur şekilde çok yüksek silah yükü taşıyabilmekle kalmıyor, aynı zamanda modern aviyonikleri sayesinde bu silahları öncüllerine göre şaşırtıcı derecede isabetle kullanabiliyordu. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde A yedi, bugün bildiğimiz anlamdaki modern başüstü göstergesi yani H U D ile donanmış ilk savaş uçaklarından biri olacaktı. bin dokuz yüz altmış yedinin başlarında hizmete giren uçak, Vought'un bir önceki donanma savaş uçağı olan F sekiz Crusader'dan yola çıkarak tasarlanmıştı. F sekiz, A yedinin aksine bir avcı uçağıydı. Yani temel görevi havadan havaya savaşlardı. Ses hızını aşabilen F sekiz bin dokuz yüz elli yedide hizmete girdi. O zamanlar biraz eskimeye yüz tutmuşsa da Vietnam Savaşı geldiğinde savaştaki en başarılı Amerikan avcı uçaklarından biri de oldu. Savaşın ilerleyen yıllarında MiG'lerle karşılaşmalar nispeten azaldığı dönemde F sekizler hava yer görevlerinde de kullanılmaya başladılar.
Donanma A dördün yerini alacak daha modern bir hava yer uçağı istediğinde Vought ya da o zaman değişmiş olan adıyla Ling Temco Vought, L T V, kısa sürede gereksinimleri karşılayacak bir uçak yapabilmek için F sekizden yola çıktı yeni tasarımında. Yakın hava desteği gibi görevler için düşünülen uçağın F sekizin aksine sesten hızlı olmasına gerek yoktu. Ayrıca F sekiz özellikle inişlerde tüm kanadın hücum açısını artıran yenilikçi sistemine rağmen sıkça kazalar geçirebiliyordu. A yedide bu problem giderildi. Silah yükü iyice artırıldı. Modern hava yer odaklı sistemler entegre edildi ve uçak, Vietnam Savaşı'ndan başlayarak Çöl Kalkanı ve Çöl Fırtınası operasyonlarında, e, bin dokuz yüz doksanların başlarına kadar Amerikan Silahlı Güçlerinde hizmet verdi. Az sayıdaki dış müşterileri A yediyi biraz daha kullanmaya devam ettiler ve Yunanistan çeşitli modernizasyonlar da görmüş A yedi H'lerini iki bin on dörtte emekliye ayırdı son olarak. Az önce de söylediğim gibi A yedi hem donanma hem hava kuvvetleri tarafından kullanılacak az sayıdaki savaş uçağından biri olmuştu. Hava kuvvetleri öyle tamamen aynı uçağı da kabul edemezdi ama. Kendi versiyonu olan A yedi de bazı geliştirmeleri içeriyordu. Daha güçlü bir motor, daha gelişmiş aviyonikler, donanmanın Colt Mark on iki otomatik topları yerine M altmış bir Vulcan gibi geliştirmeleri, donanma da pek beğenince bunları içeren ama daha da iyileştirmiş olarak içeren A yedi E'yi donanmada hizmete alacaktı bir süre sonra. McNamara'nın mümkün olduğunca ortak uçak hikayesi de böylelikle dış görünüşün ötesine pek az geçebildi bu, bu durumda. Ama bu da ayrı bir konu. Hava kuvvetleri zaten donanmayla ortak model hava yer uçağıyla da yetinmeyecekti. bin dokuz yüz yetmiş yedide bir de düz kanatları ve alışılmadık görünüşüyle A on hizmete girmişti. A on altmışlarda başlayan bir proje için geliştirilmişti. A X isimli programın amacı, hava kuvvetlerine yakın hava desteği görevine uygun bir uçak kazandırmaktı. Vietnam'da görülmüştü ki, çok hızlı ama uzun süre bölgede bekleme kabiliyeti olmayan F yüz beş, F yüz on bir, F dört, F beş ve benzeri uçaklar bu görev türü için tam olarak ideal sayılmazdı. A on düşük hızlarda iyi kontrol kabiliyeti, çok yüksek silah yükü, uzun süre bölgede bekleyebilmesi, adeta etrafında tasarlandığı aşırı güçlü G A U sekiz otomatik topu, yerden açılan küçük veya orta kalibreli ateşe dayanımıyla adeta çamura dalıp oynamayı seven bir yaban domuzu gibiydi. bin dokuz yüz seksen beşe gelindiğinde Hava Kuvvetleri yeniden yok ya yavaş uçak istemiyorum ben düşüncesine döndü.
A on'un dönemin tehdit ortamında beka kabiliyetinden şüphe ediliyordu. Vietnam Savaşı'nda bile uçaksavar topları ve yerden havaya füzelerden başlayıp yer radarlarınca yönlendirilen MiG'lere uzanan hava savunma ağı, hava kuvvetlerinin işini beklediğinden çok daha fazla güçleştirmişti. Aradan geçen zamanda Sovyetler Birliği bu unsurların tümünü ciddi geliştirmişti de. Hava kuvvetleri daha hızlı, gelişmiş ve beka kabiliyeti yüksek bir yakın destek uçağı gerektiğine karar verdi. A on iyi mi kötü mü, kalsın mı gitsin mi konusu daha uzun süre tartışıla gelecekti tabii. Son yıllarda dahil olmak üzere hatta. Soğuk Savaş sonrası Amerika'nın dünyanın çeşitli yerlerinde nispeten zayıf ülkeler ve veya terör unsurlarıyla yürüteceği savaşta A on aslında belki de pahalı, sesten hızlı ve havalı uçaklardan çok daha uygun olduğunu kanıtlayacaktı bu tür çatışmalara. Ama bugün şartlar yine değişiyor gibi. L T W yine F sekizden A yediye giden yolda olduğu gibi var olan modelinden yola çıkarak hızlıca bir yanıt verebileceğini düşündü. A yedi D zaten Hava Kuvvetleri ve Ulusal Hava Muhafızlarında hizmetteydi. A yedi D'yi temel alarak geliştireceği bir Super Corsair fikrini gerçekleştirmeye koyuldu hemen firma. Öncelikle süpersonik performans için uygun bir motor gerekliydi. F on beşlerin kullandığı Pratt and Whitney F yüzü seçti Vought. İki A yedi D'den birer prototip Y A yedi F üretildi. Vought uçağa yeni ek elektronik karşı önlem sistemleri ekledi. Gövdeyi biraz uzattı. Yakıt, e, miktarını arttırdı. Yatay kuyruk kanatlarının gövdeyle bağlantı açısından dikey kuyruğun yüksekliğine kadar çeşitli değişiklikler yaptı. Dikey kuyruk, tıpkı A yedinin atası F sekizinki gibi biraz daha yüksekti A yediden. Afterburner yani art yanma donanımlı F yüz motorunun soğutması için sırtta ek hava girişleri de değişikliklerden bir diğeri. Kanat kökleri de daha iyi yüksek hücum açısı manevra kabiliyeti adına uzatıldılar. A yedi D ve E'ye göre menzili uzamış, silah yükü daha da artmış, öz savunma kabiliyetleri yükselmiş, ayrıca Mach bir nokta üçe ulaşabilen bir uçak ortaya çıktı böylece. Y A yedi F, G P S navigasyon, otomatik yer konturu izleyecek kadar alçaktan uçuş sistemi, gece görüşü sağlayacak FLIR podu gibi özelliklerin yanı sıra A onun devasa G A U sekiz topunun biraz daha küçültülmüşünü taşıyan G P U beş poduyla da donatılabilecekti. Bunun yanında henüz daha gelişmiş bir radar ya da hedefleme podları gibi seçenekler düşünülmüyordu. Belki biraz da işleri basit ve düşük masraflı tutma amacıyla da böyleydi bu. İlk prototip yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda uçtu. İkinci prototip de Nisan bin dokuz yüz doksanda ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Yine aynı yılın sonlarına doğru da projeyle ilgili başka önemli bir gelişme daha oldu. Ee, iptal edildi.
Sovyetler Birliği ile ilişkileri iyileşiyor, savunma bütçesi gittikçe kısılıyordu. Ana müşteri olan Ulusal Hava Muhafızları F on altının hava yer için güncellenmiş versiyonlarını almayı tercih etti. F on altı zaten üretimdeydi ve daha çok amaca uygundu. Dahası daha fazla gelecek vaat ediyordu. Daha sonraları iki binler ve iki bin onlara damgasını vuran asimetrik savaş döneminde aslında belki de çok uygun olabilirdi A yedi F. Özellikle de arada geliştirildikçe. Ama günümüze varmadan epey eskimiş bir uçağa dönüşecekti de büyük olasılıkla. bin dokuz yüz seksenlerin vaat ettiği pek çok diğer gelişmiş ama ucuz savaş uçağı projesi gibi F on altı gerçeğine kurban gitti sayılır A yedi F ama bu kez biraz da fazla mütevazi bir geliştirme ol-, olarak kalmıştı doksanların ikliminde. F on altı ve F on beşe Lantern sistemi ile gelişmiş bir gece gündüz kötü hava dinlemeyen hava yer sistemine sahip olmuşlardı artık. Bunun yanında A M yüz yirmi AMRAAM aktif radarlı hava hava füzesiyle kendilerini koruyabiliyorlardı da. Görünüşe göre Sovyetler de kendi aktif radar güdümlü füzelerini yapmak üzereydiler. Pratikte bu çok uzun yıllar sonra ancak gerçeğe dönecekti tabii, o ayrı. Teklife çağrı yapılan bin dokuz yüz seksen beşten ilk uçuşun gerçekleştiği bin dokuz yüz seksen dokuza kadar geçen süre havacılık projeleri açısından oldukça hızlıydı belki, evet. Ama bu sürede havacılık teknolojilerinde çok şey değişmişti. Dahası politik iklim ve ekonomide de durum böyleydi. Donanma da A yedilerini bin dokuz yüz doksan birde emekli etti. Ulusal Hava Muhafızları da ancak bin dokuz yüz doksan üçe kadar kullanmaya devam ettiler A yedi D ve A yedi K'lerini. Böylece bir dönemin en meşhur havayar uçaklarından biri olan koca ağızlı A yedi, bir süre daha kullanmaya devam eden az sayıda yabancı müşterinin haricinde savaş alanlarından tarih sahnesine çekildi. Sizce isabetli bir karar mıydı A yedi F'nin iptali? Yoksa Soğuk Savaş sonrası asimetrik savaş dünyasında hem ekonomik hem de çok etkili olabilecek bir seçenek kaçırılmış mı oldu? Benim kişisel fikrim dönemin şartlarında gerçekten de arada derede kalmış bir uçak olduğu. Amerika'nın genelde pek önem vermediği ekonomik nedenler haricinde, ki o da belki, masaya çok çok yeni bir şey koyamadığı yönünde. Ama daha sonraları biraz daha aviyonik güncellemesiyle ister subsonik ister süpersonik gidebilme kabiliyetleriyle, e, asimetrik savaş döneminde etkili bir uçak olabilirdi belki. Yine de bunun için üretimi değer mi tartışılır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.